Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Squirt PS4 Mini Multi-Tool'u inceleyeceğiz. Squirt üzerine bulunan 9 farklı işlevi ve işaret parmağından küçük boyutlarıyla dikkat çeken bir multitool. Boyutlar demişken isterseniz biraz boyutlarından bahsedeyim. 5.72 cm uzunluğa sahip, bıçak uzunluğu ise yaklaşık 4 cm. Ağırlığından bahsetmek gerekirse 56.4 gramlıkta ağırlığı var ki yanınızda taşırken kesinlikle yük olmadığını söyleyebilirim. Ürün 420 HC paslanmaz çelikten imal edilmiş. Bu iç kısımlarındaki tüm malzemeler 420 HC yani yüksek karbon alaşım çeliğe sahip ve bu çelik paslanmaz yapıda. Dış kısımlarda bulunan sap kısımları ise 6061 T6 sert anotlanmış alüminyumdan üretilmiş. Bu da ürüne hem hafiflik hem de dayanıklılık katan önemli özelliklerden bir tanesi. Ayrıca diğer tüm Leatherman modellerinde olduğu gibi Squirt PS4 de 25 yıllık Leatherman garantisiyle birlikte geliyor. Şimdi isterseniz üzerinde bulunan işlevlere geçelim. Az önce söylemiştim, 9 farklı işlevi var. Bunlardan elbette olmazsa olmazı bir multitool için pense. Önde bulunan karga burun pense, ortada normal pense kısmı ve kablo kesici yüzey bulunuyor burada. Ayrıca önemli detaylardan bir tanesi yaylı yapıda. Bu da kolay kullanım imkanı sağlıyor. Bıçağımız var burada bir tane. 4.06 cm uzunluğa sahip. Şurada bulunan tırnak kısmından da rahatlıkla açabiliyorsunuz. Şurada makasımız var. Bu boyutlardaki bir multitool için gerçekten çok iyi bir makas olduğunu söyleyebilirim. Hem keskin hem de üzerinde bulunan yay sayesinde çok kolay kullanabiliyorsunuz. Burada bir tane düz tornavidamız var. Ayrıca şu kısımdan da şişe açıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Bir tane daha düz tornavidamız var. Gördüğünüz gibi çok ince. Bu sayede gözlük vidalarını sıkabilirsiniz. Gerçekten çok işlevsel. Aynı zamanda bu kısmın üçgen olarak yapılmasının sebeplerinden biri de yıldız tornavidaları, yıldız vidaları daha doğrusu sıkmak veya gevşetmek için kullanabiliyorsunuz. Elbette çok sert işler için kullanılmamasını kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü çok ufak boyutlara sahip, dolayısıyla sert işler için uygun olan bir multitool değil tahmin edersiniz ki.
Burada bir törpümüz var. Hem tahta hem de metal yüzeyler için kullanabileceğiniz iki farklı yüzeyi var. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden işlevsel 9 farklı özelliğe, işleve sahip. Ayrıca anahtarlığınızı asmak için de burada bir askısı var ki önemli avantajlardan bir tanesi bu da. Bu videoda sizlerle Squirt PS4'ü inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Leatherman Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.